Lan ne oluyor Matador?
Ne yapıyorsun lan sen?
Abi bilmiyorum. Vurdu yumruk balyoz gibi iniyor kafama. Ben hayatımda böyle yumruk yemedim. Bu çocuk böyle dövüşmüyordu daha önce.
Abi. Abi sağ elinde bir şey var sanki. Her dakika eldivenle oynayıp duruyor.
Eldiven için alçı koymuşlar.
Ne?
Dur abi, dur, dur,
Dur, dur abi gidemez.
Köşeye, köşeye, köşeye.
Ne demek lan? Manyak mısın sen? Kendini mi öldüreceksin?
Oğlum bırak, diskalifiye olsun lan.
Abi bu benim ilk profesyonel maçım. Ben bu adamı diskalifiyeyle yenemem. Lütfen.
Oğlum delirdin mi? Bu yumruk beton etkisi yapar lan adamda. Ölürsün lan, ölürsün.
Abi bana bırakın, güvenin siz.
Tamam. Hadi koçum. Okey.
Hadi Matador hadi.
Hadi.
Abi bundan sonra ne bulursa hız gelir, merak etmeyin.
Hadi.
Kerem bu roundu çıkaramaz. Bitti bu iş, ben size söyleyeyim.
Kaşı fena açıldı ya.
Oğlum herif sağlam lan, biliyoruz biz de yedik bunu.
Niye atmıyor abi havluyu? Çıkamayacak ringden.
Çok kötü yedi.
Şuraya bak, resmen öldü.
Ne oldu Kerem'e?
Çocuk balyoz gibi dağıttı Kerem'i.
Karaciğerini tut.
Kapat karnını kirve.
Aferin. Gir içine.
Gir içine şimdi. Gir. Gir içine Matador. Hadi Matador. İşte bu.
Hadi oğlum.
Çıkar kroşeyi, çıkar. Çıkar.
Hadi devam et sen.
Çıkar. Çıkar.
İşte bu. İşte bu.
Aferin lan.
Helal olsun.
Bitirdi, bitirdi.
Aferin. Vallahi helal olsun.
Lan aferin lan.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, knockout.
Bir saniye lütfen beni dinleyin. Ben daha kariyerimin en başındayım. Ama bu sporun ringin içine doğdum. Hayattaki en büyük idolümü, babamı ringde kaybettim. Onun soyadını taşımaktan gurur duyuyorum elbette. Ama babamın bana bıraktığı tek şey ismi değildi. Babam bana onurlu, centilmen, rakibine saygılı bir sporcu olmayı miras bıraktı. Babamı yıllarca Kafkas öldürdü sandınız. Ben de öyle sandım. Ama zamanla anladım ki babamı öldüren rakibinin yumrukları değil, bu camiayı, bu değerli sporu kirletmeye çalışan karanlık insanlardı. Onlar babamdan önce de vardılar, sonra da var olacaklar. Şimdi de buradalar.
Hocam bırak, ispatlayacağım. Ver lan şunu! Ver! kırk yıllık numara! Eldivenin içine alçı koymuşlar. Boksörümün canına kastettiler. Diskalifiye edin!
Diskalifiye edin şu şerefsizleri! Diskalifiye edin!
Bir saniye lütfen. Söyleyeceklerim bitmedi daha. Onlar ne yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, iyi ve dürüst olan kazanıyor. Siz de gördünüz. Bu camianın aydınlık yüzleri karanlık yüzlerinden kat be kat fazla. Burada hepinizin huzurunda söz veriyorum. Ben asla karanlık tarafta yer almayacağım. Kadri Hocam gibi, Zafer Hocam gibi, Yaman Hocam gibi, örnek aldığım büyük şampiyon Kafkas gibi, babam Necdet Suphi Özer gibi temiz ve aydın kalacağım.
Rakibini ikinci roundda knockout'la yenen Kerem Özer.